Ocak ayı iki bin yirmi üç. Kolonide salkım ne zaman oluşur? Salkımın oluşması değişik zamanlarda farklı şekilde koloni içerisinde arılar salkım oluştururlar. Bunun en başında görüneni kış salkımıdır. Yani koloni arısı on dört derecenin üstünde dışarıya çıkıp da çalışmasını sürdürmez. Demek ki kışın on dört derecenin, derecenin altında arılar etkinliğini kaybediyorlar. Kümede sıkışarak bir arada olmaya çalışırlar. Bu şekilde bir salkım oluştururlar. Yani ısınmak için yaparlar. Soğuk havada yaparlar. Bu salkım demek ki soğuk havada oluyormuş. Yani soğuk hava olursa arı salkıma yatıyor ve o periyodu <clears throat> sakin bir devrede, yani farklı bir çalışma temposu tutturmadan kendilerinden geçmiş şekilde üşüdüklerinden, soğuklama devresi içerisinde olduklarından bu devrede çok az bal tüketirler. Yani yine vücutları hareket içerisindedir yani. Çünkü gıda almak zorundadır. Çünkü öyle de ya, beşeri durumda da öyle. İnsanlar beslenmek zorundadır yani. Ne yapıyor? İnsan o iç organları da ne yapıyor? Enerji sarf ediyor onun çalışmasıyla. E, uykuda da o yani o şeye giriyor yani. Tempoyu tutturmaya çalışıyor ve gıda tüketmek zorunda yani. Çünkü onun da bir çalışma, iç organlarındaki çalışmayı daki enerjisini kullanması lazım yani. Bu hiç kullanmadan hayatını idare, idame ettirmez arı yani. O şekilde şey salkımın içerisinde mutlaka yine tüketecek. Ama biz şunu biliyoruz ki az tüketir yani. Bir arada oldukları için az tüketir. Yani bunu mutlaka sağlamış olacağız. Zaten bunu hep devamlı izah etmiş durumdayım. Videolarımda da işte son e, kışlatmaya girerken, arıları hazırlarken o şekilde bir kışlatmaya girmiş olurlar. Kış arısıyla beraber. Bu birincisi bu. İkincisi ise salkımın bal mumu salgılanmasında oluşturduğu bir salkım oluyor. Yine bu, bu da sıcakta olur. Bakın, kış salkımı soğukta, bal mumu salkımı sıcakta olur yani. Yine videolarımda izlemişseniz, bunu izleyen Arıcı dostlar, sıcakta salgılanır demiştim. Yani bal mumu bezleri arıda sıcakta salgılanır. Bu sıcak yirmi beş derece ve civarında üzerinde olduğu zaman. İşte bu sıcaklık eğer koloni arısı kuvvetliyse ve ileriki bir ilkbaharın geçmiş başlangıcı değil, işte sonuna doğru ne yapıyordu? Koloni arısı çok genişlemiş oluyor. İşte bakıcı arıların çokluğu, işçi arılarında, tarlacı arıların geceleri koloni içerisinde olması, bunlar çok kalabalık bir şekilde bir arada oldukları için bu bal mumu bezleri ortam da müsait. Yani bu vesileyle bunu da açmış oluyorum. Ben bu videomu izleyemeyen arıcı dostum bunu bilsin yani. Yani bal mumu salgısının, e, salgılanması için bala var, ihtiyacı var. Protein, çiçek tozuna ihtiyacı var, var ve nektara ihtiyacı var. Yani taze nektar, ya bu üçü olduğu zaman, ama biz ne yapıyorduk? Sulu bir şuruplama yapıyorduk yani. Sulu şurupla üçe bir oranında üç litre su bir kilo şeker şeklinde takviye yapıyorduk. Niye? Çünkü bunu hızlansın diye o şekilde oluşturmaya çalışıyorduk ve bunlar bu şey içerisinde, bu koloni yani bir gecede iki üç tane petek şişirebilirler yani. Çok hızlı bir şekilde petek şişirebilirler. Bakın bir günde yemek demek ki iki tane üç tane petek şişirebiliyorlarmış demek. İşte bunu şişirdikleri zaman da, petekleri kabarttıkları zaman da zincir halkası gibi bir araya gelir. Salkım oluşurlar. Yani bunu fark edersiniz. Yani bazen muayene ettiğinizde çerçeveli peteklere muayene ederken aralarında böyle e, tutunmuş şekilde zincir şey, halkaları şeklinde birbirlerine ayrı, ayırmış olursunuz. Bak işte onlar o sırada şey örüyorlar yani e, bal mumunu salgılamış oluyorlar. Petek örüyorlar yani. Ama bunu genelde arılar gece yapmış olurlar. Yani bu, bunu hemşire arılar biliyorsunuz bu salgıyı yapıyordu yani. Tarlacı arılardan ziyade bakıcı arılar, yani hemşire arılar bu petekleri kabartmış oluyorlar. Bir üçüncüsü ise yavru <clears throat> üşümemesi için, yani petek içerisinde yavru üşümemesi için onun üzerine sararlar. Yani yardımcı yavruların olduğu yerde çerçeve arasında ne yapmış oluyorlar? Isıtmaya çalışırlar yani. Yani çünkü çok etkilenirler. Daha ziyade yumurta ve genç larvalar da etkilenir ama kapalı hücre gözleri de etkilenmiş olabilir. İşte daha ziyade bu açık hücre gözlerinde arılar bir arada oluşa ısı yayarlar. Yani bakın ben bir, yer, bir yerde şunu yine söylüyorum. Arı klimadır yani. Bu ısıttı. E bazı zamanda da soğutuyor.
Ama bu salkım şeklinde değil. Peteğin üzerindeki yumurtalar çok sıcakta, çünkü kovan içerisinde bir istedikleri bir sıcaklık, nem, nem, rutubet, nem olmasını isterler. Bir de temiz hava, oksijen olmasını isterler. Bakın bu üçünün mutlaka kovan içerisinde arılar olması için ellerinden gelen gayreti sarf eder arılar yani. Bunu yapmak zorundadırlar. İşte bakın burada gerçi salkım şeklinde değil de yani bu kapatırken yavru gözlerinin üzerinde salkım şeklinde kalabalık bir şekilde oluştururken bunu da açmak zorundayım. Bunu da söyleyeyim, onu da bilin yani. Yazın da çok sıcakta onu kanat çırparak çok sıcak dereceyi düşürmeye çalışırlar yani. Bunu da sağlarlar. Zaten bunu fark ediyorsunuz. Kovan giriş deliğinde arılar ne yapıyorlar? Ee, sırtını arkaya dönüp yüzünü içeri dönmek suretiyle ön başını öne dönmeye kanatlarını çırpıyorlar diye. Tabii bunlar, bunlar çok zor durumda bırakıyor arıyı, strese bırakıyor. Onu da yine bir videomda dedim, nemli bir şeyi kovanın dip tahtası ısıtamaz yani. Ne kadar klima olsa ama arıcı buna bu imkanı sağlayacak yani. İyi bir yetiştirici olacak yani. Arılar bu duruma sokmayacak, üşütmeyecek yani. Üşütmeyecek. Bakın ne diyoruz yani, onun üzerinde çok durmuş oluyorum yani. Arıyı mutlaka üşütülmemesi lazım yani. Üşüttüğü zaman soğuktan zarar görür. Çok sıcakta da sıcaktan zarar görüyor. Yani bu işte dediğim gibi bu, o ortamı mutlaka arılara sağlamış olacağız. Bir başka konuda salkımdır. Uçuş tahtası önünde yapılan salkım şeklinde oluşan durumdur. Bunu da arı, arı yetiştiricisi görmüştür, yani fark etmiştir. Ee, uçuş tahtası önünde arıların sakal yaptığını görürler. Yani sakal şeklindedir. Yani buna bir sakal, arıcılık tabirinde sakal denilir. Bu da neyden kaynaklanıyor? Ee, kovan içerisindeki arı sayısının çok olması, içerideki sıcaklığın fazla olması veyahut da e, buharlaşma öyle kullandığın ilaç etkisini çok kuvvetli gösterirse arılar dışarı çıkmak zorunda kalıyorlar. Dışarı çıktığında da öyle dağılmıyorlar. Yani salkım olarak bir arada oluşmuş oluyorlar. Bu da nerede görünüyor? Kovanın önünde görünüyor. Bu durumda yapılacak iş, hemen kapağı açacaksınız bu pozisyonda. Yani bu ilaçlamada da olur. Fumigasyon buharlaşma süreciyle fazla etkili etkisini gösteriyorsa kapağı açıyorsunuz. Veyahut da üzerine, yani iki şekilde oluyor. Bir çok sıcaktan oluyor bu salkımın meydana gelmesi olması. Bir de ilaçlamada varroa'ya karşı kullanılan ilaçla fumigasyon sonucu buharın çok yayılması, kuvvetli olması sonucu arılar dışarıya çıkmış olabiliyor. Bunu yapmak için ya kapağı açıyorsunuz veyahut da kuluçkalığın üzerine ballık koyuyorsunuz.
İkisinde de uygulayabilirsiniz yani. Hem fumigasyonda hem sıcakta da. Ve içerisine de eğer sıcaktan şeyse yani arılar içeride genişletmek, alanını genişletmek lazım. İşte bu alanını genişletmek için ne yaptık? Ballık koyduk. İçerisine de çerçeveli kabarmış petek koyuyoruz yani. Ve bu şekilde bir veya iki tane koyuyoruz ve arıları rahatlatmış oluyoruz. Peki arıcılığınız bereketli olsun.